NTV Spor. Galatasaray Teknik Direktörü Domenec Torrent'ten Fenerbahçe maçı yorumu. İlginç ve komikti. Galatasaray, Spor Toto Süper Lig'in 32. haftasındaki derbide konuk olduğu Fenerbahçe'ye 2-0 yenildi. Ülker Stadında oynanan karşılaşmada Miha Zajc ve Serdar Dursun'un gollerine engel olamayan sarı kırmızılı takım, derbiden puansız ayrıldı. Domenec Torrent Fenerbahçe maçı sonrası ne söyledi? Galatasaray'da teknik direktör Domenec Torrent, beIN Sports'a konuştu. Dengeli bir maç olduğunu belirten İspanyol çalıştırıcı şunları söyledi. İlk yarı Fenerbahçe'nin iki pozisyonu vardı. İkinci yarıda güzel baskı yapıyorduk. Onların attığı gol değişik ve komikti. Oyuncumuzdan sekti. Sonra onların oyuncusuna geldi. Şans eseri de diyebiliriz. Galatasaray'da kalacak mı? Domenec Torrent, karşılaşmanın ardından düzenlenen basın toplantısında soruları yanıtladı. Sarı Kırmızılı kulüpte yaşanan idari ibrasızlık ve başkan seçimi sonrası geleceği merak edilen Torrent, şunları ifade etti. Gelecek hakkında kaygım yok. Sadece bugünün sonucuyla ilgileniyorum. Kulübümüz ve taraftarımız için önemli bir maçtı. Ben gelmeden önce de ben geldikten sonra da Galatasaray için zor bir sezondu. Benim için bir sonraki başkanın kim olacağı önemli değil. Önümüzde 6 maç var, kazanmaya çalışacağım. Projeyle ilgili bir şey. Türkiye'de gördüğüm şey, bir sonraki maçı kazanmak haricinde bir proje olmuyor. Benim ve ekibimin işi, olabilecek maksimum sayıda maç kazanmak. Kaygılanmıyorum dememin sebebi şu, benim kontrol edebileceğim bir şey değil. Burada olmaktan çok memnunum. 3 maç kazanınca herkes mutlu, bir maç kazanınca herkes mutsuz oluyorsa ve değişikliğe gidiliyorsa, bu proje ile alakalıdır. Yapacak bir şey yok. Çok büyük hocalar, çoğu zaman ilk dönemlerinde zamana ihtiyaç duydu ve bir şey kazanamadı. Ama onlarla devam ettiler. Proje eğer bir sonraki maçı kazanmaksa sadece, biz de böyle yaparız. TRT Spor. İrfan Can Kahveci. Hak eden taraf bizdik. Fenerbahçeli futbolcu İrfan Can Kahveci, hak ederek derbi galibiyetine imza attıklarını söyledi. Ülker Stadında oynanan ve 2-0 galip geldikleri Galatasaray maçının ardından basın mensuplarına konuşan 26 yaşındaki futbolcu, her şeyi yaptık, hak eden taraf bizdik ve sonucunda galip geldik. Çok mutluyuz. Fenerbahçe'de oynayan her oyuncunun Galatasaray maçına ayrı bir motivasyonu olur. Galatasaray'da oynayanın da Fenerbahçe'ye olur. Bu maçlar derbi olduğu için çok önemli. Fenerbahçe olmazsa Galatasaray, Galatasaray olmazsa Fenerbahçe olmaz, ifadelerini kullandı. Ligin kalan maçlarından galibiyetle ayrılmak istediklerini dile getiren İrfan Can, şunları kaydetti. İsmail Hoca, Fenerbahçe'nin içinden gelmiş biri ve etkisi oluyor. İkili ilişkileri iyi. Kulüpte maç videoları izleyip bize taktik antrenman yaptırıyor, onun da payı var.
Taraftarımızın benden beklentileri çok yüksek. Ben de onların beklentisine karşılık vermeye çalışıyorum. Her gün daha çok çalışıyorum, elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Bugün alkışladılar, yarın ıslıklarlar önemli değil, ben onların yüzünü güldürmek istiyorum. Osayi, maç sonunda herkes çok mutluydu. Fenerbahçeli futbolcu Bright Osayi Samuel, sarı lacivertli taraftarların mutluluğu için mücadele ettiklerini söyledi. Ülker Stadında oynanan ve Galatasaray'ı 2-0 mağlup ettikleri karşılaşmanın ardından basın mensuplarına açıklamada bulunan Osayi Samuel, son maçlarda iyi performans sergilediklerini belirtti. Galatasaray'a karşı ekstra motive olduklarını dile getiren genç oyuncu, bütün takım arkadaşlarım elinden gelenin en iyisini yaptı. Taraftarlarımız inanılmazdı, ekstra güç sağladılar ve bizim için güzel bir gündü. Her oynadığımız maçta daha gürültülü taraftar kitlesi var. Çok güzel bir atmosfer vardı bu maçta da. İlk geldiğim andan beri çılgın şeylerle karşılaşıyorum. Maç sonunda herkes çok mutluydu. Bizim amacımız da bu ve bunun için savaşıyoruz, ifadelerini kullandı. Kerem çok iyi bir oyuncu. Bright Osayi Samuel, Galatasaray'ın milli futbolcusu Kerem Aktürkoğlu için, Kerem çok iyi bir oyuncu, ifadesini kullandı. 24 yaşındaki kanat oyuncusu, bir basın mensubunun sağ bek oynamasıyla ilgili sorusuna şu yanıtı verdi. Bek oynadığım için daha dikkatli olmam gerekiyor. Hocamız benim özelliklerimi göstermemi istiyor. Pozisyonum sağ bek olsa da farklı değil. Kerem'e karşı oynadım, çok iyi bir oyuncu ve aramızda iyi mücadele oldu. Final pasını iyi yapmaya çalışıyorum. Ben aslında kendimi hala ofansif oyuncu olarak görüyorum. Genç yaşlardan beri oynadığım stil bu. Farklı pozisyonlarda oynamak güzel. Hocamız memnun ki beni sağ bek olarak koyuyor. Ben şikayetçi değilim, önemli olan takıma katkı sağlayabilmek. Bright Osayi Samuel, kendisi hakkında çıkan transfer dedikodularını düşünmediğini ve sadece Fenerbahçe'ye odaklandığını da sözlerine ekledi. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.